Bakışta yaktın erittin cümle tövbeleri. Bir gülüşte sildin o eski yaramın izlerini. Kendime bir daha şans diliyorum. Mutluluk istiyorum, aşk istiyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum?
Yes.
Bak aşk diyorum.
Gerektiğince şimdi içtensin.
İçtenim.
Evet.
Basıyorum gaza.
Evet.
Karşıya geçiyorum.
Kaydırdın.
Açıyorum biraz.
Şimdi çevirdin.
Soldan devam.
Evet.
Oldu.
Süpersin kız. Nasıl başladık öyle gider.
Evet. Güzel başladık.
Güle güle, güle güle başladık.
Güle güle başladık.
Güle güle gidiyor.
Güle güle devam ediyor. Evet.
Seve seve öğreniyoruz.
Seve seve.
<laughs>
Azize Hoca ile seve seve. Ya öğreneceksin ya öğreneceksin.
Sinyali kapatalım biz. Heh. Evet, nasıl gidiyor bu arada? İyi misin?
Çok iyiyim hocam. Bugün ikinci dersimiz ve çok
Nasıl başladık?
çok kötü başladık.
Sıfırın altında sıfır değil mi?
Sıfırın altında. Evet.
Direksiyon hakimiyetimiz neredeyse hiç yoktu.
Hiç yoktu.
Gerçi bu kısmına ben de şaşırdım. Nasıl oldu da şimdi düz gidebiliyorsun?
<laughs> Ben de çok şaşkınım ama pratik yapınca oluyormuş hocam.
<laughs> Şöyle biraz korkundan kurtuldun ya, belki de ondan biraz direksiyonu sıkıyordun.
Evet.
Şimdi daha rahatsın.
Evet.
Ee, o yüzden ileriyi gördün.
Siz benim evet özgüvenimi yerine getirdiniz hocam.
Evet.
Korkularımı attınız. En önemlisi de bu.
Şöyle. Heh. Evet.
Korkularımdan arındım sayenizde.
Güzel oldu. Şimdi konuşabiliyorsun bile araba sürerken. Gerçi biz hep konuşuyoruz da.
Evet hocam. E biz hep konuşuyoruz hocam. Hiç susmadı ki.
<laughs> Çok çok tatlısın, çok tatlısın, çok güzel.
Ağzım bir durmadı. Siz, siz çok tatlısınız hocam.
Ee,
Gerçek bir eğitmensiniz.
çok teşekkür ederim.
Yani sizinle birlikte araba kullanmayı öğrenmek gerçekten zevk.
Çok teşekkür ederim.
Yani araba kullanmayı öğrensem de ben yanınızda olacağım.
<laughs> Gezmeye götürecek misin?
Geleceğim hep. Sizi gezmelere götüreceğim hocam.
Hattalara gideceğiz yani. Tamam.
Hattalara gideceğiz, evet.
Daha ileriye bakıyoruz, değil mi?
Evet, ileri bakıyoruz.
Önceden şöyle bir şey, ilk gün çok yoğun aktif trafikte çok fazla kullanmadık.
Şeridimizdeyiz.
Çıktık ama kısa.
Kısa.
Kısa bir bu yolda, bu, bu yollarda kullanmıştık. Ama bugün direkt geldiği noktadan hemen arabaya bindi.
Evet.
<laughs>
Evet. Gelir gelmez beni trafiğin kucağına attınız hocam.
Evet. Artık böyle dedim. Yani böyle nazlama kışlama yok dedim artık.
Evet.
Ee, direkt aktif trafikte başladık. Biraz şerit hakimiyetimiz iyi değildi. Onu da baya baya düzelttik.
Sayenizde hocam.
Ee, en azından e, dönüşlerimizi bayağı bir güzelleştirdik. Dönüşümüz güzel. Devam ediyoruz. Dönmeyeceğiz. Devam ediyoruz artık.
Hı, tamam. Peki.
Işıklarda durursun.
Evet.
Hı. Rahat oluyoruz zaten.
Evet hocam.
Devam. Ee, ve yine söylüyorum, Serpil Hanım'ın buradaki başarısı e, bu kadar, yani sıfırın altında gerçekten sıfır. Hani neredeyse bu direksiyon bu vites diyecektim. Ee, ay, ehliyeti var ama.
<laughs> Evet, nasıl aldı o kızı?
Ehliyeti var. Ama e, demek ki çok olmuş.
Çok oldu hocam.
Ee, evet. Şimdi e, buradaki başarısı çok pozitif. İnanılmaz derecede. Hiç olumsuz en ufak bir şey. Ya ben bu iş olmaz mı hocam falan yapamaz mıyım dediğini duymadım. Olacak diyor. Benden önce söylüyor.
<laughs> Olacak, olmak zorunda.
Olacak diyor. Ol, olacak bu iş diyor. Yapacağım diyor. Herkes yapıyor. Ben neden yapamayayım diyor. Ee, bu mantıkta, bu düşüncede olduğu için de enerjisi de çok yüksek olduğu için e, ne olacak? Bu, o, bu iş olacak. Başaracağız. Ee, daha parkları da çalışacağız. Daha e, dar sokaklarda keskin dönüşler çalışacağız.
Yolumuz çok uzun.
Hepsini yapacağız. Ben şu halini gördüm ya bugün. İçim o kadar rahatladı ki.
Hamdolsun hocam, sayenizde.
İlk gün ne yalan söyleyeyim. İlk gün korkmadım değil. Eyvah dedim, biraz uzayacak mı ne? Ama şimdi öyle düşünmüyorum işte.
Çok şükür.
Yani ama senin gayretlerinle de, çünkü inanıyorsun. Kendine inanıyorsun, kendine güveniyorsun.
Evet. Sizin de başarınız hocam. Çok güzel anlatıyorsunuz. Yani sizi dinleyip de anlamayacak bir öğrenci olacağını zannetmiyorum.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Ben ileride duracağım değil mi?
Evet. E, durmayalım. Sağdan cebe girelim. Dönüşü de kendin yap artık.
Tamam. Tamam hocam.
Evet. İlk gün biraz durumu, durumumuz bayağı zayıftı. O yüzden sağda almıştım. Ama artık yani öyle bir hizmetimiz e, paket kapsamında değil.
Evet. Buraya kadar.
Şöyle yavaşlayalım, bekleyelim orada. Tamam.
Hı hı, tamam.
Böyle.
Tamam hocam.
Devam, devam, devam. Şu çizgiye kadar gidebilirsin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Az gidelim biraz. Hadi. Şöyle. Evet.
Gerektiği kadar hocam.
Evet. Evet.
Gerektiği kadar açtık.
Fazlasını açtık. Evet. Çok güzel.
Fazlayı açtık. Gerisini devam ettik.
Bravo sana. Devam.
Soldan devam.
Evet. Çünkü soldan döndük. Bizim solda kalmamız lazım.
Sağımız. Evet, tamam hocam.
Neden? Çünkü gideceğimiz yol soldan.
Yön bu yönde. Evet.
Ee, eğer ki sağda kalırsa oradan E beşe bağlanıyorlar.
Evet. Biz soldan devam edeceğiz.
Devam. Evet, devam. Ta ileriye bakıyoruz.
Tamam hocam.
Ta, ta ileriye bakıyoruz. Devam ediyoruz.
Evet.
Sağ virajda sağ çizginin en son noktasına bakıyoruz. İçten alıyoruz, değil mi?
İçten alıyoruz hocam, evet.
Heh, devam.
Orada çünkü bayağı bir virajda içten alıyoruz.
Evet. Hiç sıkma kendini.
Evet.
Çok kolaylaşıyor.
Evet.
Evet. Çok güzel. Evet.
Geniş bakıyoruz, ileriyi görüyoruz. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Çok güzel. Bravo. Devam, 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 devam.
Birazcık daha devam.
Arkasında bekleyelim.
Arkasında bekleyeceğim.
Hı hı.
Tamam hocam. Çok iyi hocam.
<laughs> Benim içim rahat.
Teşekkür ediyorum.
Ee, iki dersin sonunda olabilecek en maksimum derecede, en yüksek dereceyle bitiriyoruz dersimizi.
Çok şükür. Daha çok dersimiz var. Çok sağ olun hocam.
Ee, daha dediğim gibi bunları yaptıktan sonra sonrası zaten e, çok daha kolay olacak.
Kendi kendine gelecek.
Çünkü dönüşleri bir kere öğrendin.
Tamam hocam.
En zoru.
Çok şükür. En son evet.
Devam. Sağ sinyal verelim. Gaz verelim. Videomuzu da yavaş yavaş bitirelim.
Tamam. Ben şimdi sağdan devam ediyorum.
Hı. Evet. Şöyle yavaşça. E, araba sürmek isteyip de korkanlara ne diyorsun? Sen de çok korkmuş muydun? Hadi anlatsana.
İnanılmaz korkmuştum.
<laughs>
Hatta hiç çıkamayacağım, asla araba kullanamayacağımı düşünüyordum. Ama iyi bir eğitmene denk gelmek çok önemli bu aşamada.
Ta karşılardan buraya geliyorsan değdi mi?
Ben sizi iki ay araştırdım. İki ay sonunda dedim ki bana araba kullanmasını sadece Azize Hoca öğretebilir. Ataşehir'den çıkıp buraya geldim. Her zaman da gelirim. İnanılmaz keyifli bir sürüş dersi aldım.
Teşekkürler.
Şimdi trafiğe çıkmak için korkusu olan, tereddütlü olan insanlar kesinlikle Azize hocamızı bulsun. Ben o kadar çok korkuyordum ki zaten daha önce ders almıştım ama eğitmen çok önemli diye düşünüyorum. Sıfırdım, başarılı elde edemedim. Yani o ders çöpe gitti hocam.
Hı hı.
Sonra sizinle tanıştım.
Daha çok korkup herhalde bayağı bir ara vermişsiniz, değil mi?
Tabii sekiz sene verdim. sekiz senedir bu direksiyonun başına geçmedim.
Vazgeçtiniz. Benim tam bu noktada, bu noktada işte söylemek istediğim bir şey var. Bu ben olurum, başkası olur, Ayşe Hoca olur, Fatma Hoca olur, kim olursa olsun.
Evet.
Birisinden ders aldınız, memnun kalmadınız veya size yok ya e, siz e, siz kullanamazsınız diyorlar.
Evet.
Hani e, siz e, siz bırakın taksiyle devam edin diyorlar veya hemen bir kişinin sözüyle elinizi ayağınızı çekmeyin, değil mi?
Asla hareket etmemesinler. Evet, benim sekiz yılım çöpe gitti.
Biz başkalarına bunu söyleyebiliriz, değil mi?
Evet.
sekiz yıl siz ne oldu? Elinizi ayağınızı çektiniz çöpe.
Çöpe gitti hocam. Evet, evet.
Aslında bakın başarabiliyor musunuz?
Evet, aslında olabiliyormuş, evet.
E bir tek kişinin sözüyle karar vermemek lazım, değil mi?
Evet, korkularımızdan arınmamız lazım. Yani trafikte gerçekten sizin deyiminizle öcüler bizi <laughs> fark ediyor zaten.
Hı hı. Ben olmazsam <laughs>
Sıkıntı olmuyor.
ben olmazsam başka hocadan, o olmazsa başka hocadan şansınızı sonuna kadar deneyin.
Olmazsa başkasından mutlaka sonuna kadar deneyin ve trafiğe çıkıp özgürleşin. Ben buraya, evet.
Yapabilirsiniz. Çünkü şurada durup bakın şu kadar trafik düşünün arkadaşlar. Şurayı görebiliyorsunuz değil mi? Bu kadar insanın e, bizden daha zeki ya da üstün kabiliyetli olabilme ihtimali var mı?
Ya da daha üstün, evet. Yok, hayır, yok.
Olabilir mi?
Yok.
Mümkün değil, değil mi?
Mümkün değil, aynen.
Her, hepsi kullanıyor.
Herkes bunu yapabilir.
O zaman diyoruz ki biz de başarabiliriz.
Biz de başarabiliriz.
<laughs> Harikayız.
Korkmayın, geliniz.